aba T V ekranlarından herkese merhabalar. Bu hafta Çayır Çimen Geze Geze programında bomba bir programla karşınızdayız. Kıyafetime bakarsanız bu kız e, meslek mi değiştirdi demeyin sakın. Meslek değiştirmedik. Bu hafta biliyorsunuz ki on Nisan e, polis haftası olduğu için bu hafta polisler neler yapıyormuş, güvenlik güçlerimiz nasıl aşamalardan geçiyormuş, olay yeri incelemesi nasıl oluyormuş onları izleyeceğiz. Bu hafta bomba gibi bir programla karşınızdayız. Sakın bir yere ayrılmayın. Çayır Çimen Geze Geze başlıyor. Efendim güvenlik güçlerimiz burada da güvenliği, tedbiri elden bırakmamışlar. Hemen danışmaya geçiyoruz ve merhaba diyoruz.
Merhaba, buyurun.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sizler?
Teşekkürler. Neler yapıyorsunuz? Danışmadasınız.
Evet, danışmadayım. Gelen vatandaşı yönlendiriyoruz. Nereye gideceklerine dair bilgiler veriyoruz. Ee, kimliklerini alıyoruz, yaka kartı veriyoruz.
Peki şimdi bize ne yapacaksınız? Biz de polis olduk bu hafta.
<laughs> Ee, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Bizi nereye yönlendireceksiniz?
Sizi istediğiniz yere yönlendiririz. Söyleyin nereye gitmek istediğinizi.
Peki biz her yere gitmek istiyoruz. Şimdilik e, nereye geçelim? Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürlüğü'ne geçiyoruz efendim. Bize yaka kartına gerek yok. Malum kıyafetten dolayı bu hafta polis olduk biz. Peki efendim, iyi çalışmalar diliyoruz. Kolay gelsin. Şimdi Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürlüğü'ne geçiyoruz. Efendim merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Komiserim Hasan.
Merhaba, Arzu ben de. E, toplum destekli polis bu hafta.
Hoş geldiniz.
<laughs> Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Bu hafta biliyorsunuz ki on Nisan e, polis haftası olduğu için biz e, polislerimizi, güvenlik güçlerimizi konu aldık. Şimdi burada neler yapılıyor? Bizlere anlatır mısınız?
Tabii basitçe anlatmaya çalışayım. E, Trafik Tescil Denetleme ve Şube Müdürlüğü olarak toplam otuz sekiz personelle Bartınlı hemşehrilerimize hizmet vermekteyiz. E, bir şube müdürü, iki komiser yardımcısı, bir baş polis memuru, iki polis memuru ve iki e, sivil memurdan oluşmakta şubemiz. Genel olarak e, içeri e, dediğimiz sekiz bürodan oluşmakta. E, araç tescil, trafik ceza işlemleri, sürücü belgesi işlemleri, E, gibi e, bürolarımız var. Ön taraftan e, başlarsak
Şimdi burası neymiş? Yeni araç kayıt.
araç tescil e, büro amirliği olarak e, sıfır e, gelen, yani bayiden aldığınız araçları burada e, halk diliyle ruhsatlarını buradan alıyorsunuz. E, size evet e, terminolojide trafik tescil ve e, sürücü e, trafik e, belgesi ve tescil belgesi olarak geçiyor. Ama vatandaşlarımız genelde bunu araç ruhsatı olarak biliyorlar. Araç ruhsatlarını buradan alıyorlar. Buradan sonra trafiğe çıkıp güvenli bir şekilde e, araçlarını kullanıyorlar. Buradaki e, görevlerimizin yaptığı işlem bu.
Bu bölümün işlemi bu.
İşlemi bu, evet.
Diğer bölüme geçelim.
Diğer bölüme geçelim. Burada Fahri Trafik Müfettişliği Büro Amirliği ve e, Trafik e, Denetleme Büro Amirliği e, idari kısmımız var. İki tane personelimiz görevli. Burada da e, trafikten herhangi bir nedenle men edilen araçların e, tekrar trafiğe sokulması işlemi yapılıyor. Ayrıca Fahri Trafik Müfettişliği Büro Amirliğimiz var. E, Bartın'da görevli olan Fahri Trafik Müfettişlerimizin yazdığı cezalar burada e, bilgisayar ortamında e, tekrar ceza işleme dönüştürülüyor. Burada yaptığımız işlem kısaca bu.
Peki, kolay gelsin diyoruz size. Diğer bölüme geçelim.
Ee, diğer bölüme geçelim. Buradaki iki arkadaş e, ön tarafta e, vatandaşlarımızın e, işlem sırasında gelen ruhsatlarımızı ön taraf kontrol ediyor. Hı hı. İki arkadaşımız da burada ruhsat yazdırma işlemlerini yapıyor. Hı hı. Ayrıca bu arkadaşımızın görevi de e, vergi dairesinden, belediyeden, değişik kurumlardan gelen <clears throat> araç üzerine takidat işlemi e, yapıyor. Takidat dediğimiz işte araç üzerine rehin işlenmesi, e, alacakların e, ruhsatları işlenmesi gibi işlemleri bu e, arkadaşlarımız yapıyor.
Hı hı. Bu arkadaşlar yapıyor.
Evet, iki arkadaşımız yapıyor. E, buradaki işlemlerde idari büro amirliği e, mevcut.
Kolay gelsin.
Burada e, ana olarak gelen vatandaşlarımızın dilekçesi ilk olarak burada kayda giriyor.
Hı hı.
Daha sonra büro büro e, dilekçeler dağıtılıyor.
Hı hı.
Yine e, bu masadaki arkadaşlarımızın görevi İl Trafik Komisyonu işlemlerini yapmak. İl Trafik Komisyonu Bartın ilimizde e, kanunun ve yönetmeliğin haricinde e, Bartın ilindeki trafik düzenlemesiyle ilgili ufak kararların alınmasıyla ilgili işlemlerdir.
Hı hı.
E, buradaki arkadaşlarımız da bunlar organize ediyor.
Onlara kolay gelsin diyoruz. Şimdi sonra
E, şimdi sonra sürücü belgesi işlemleri.
şimdi sürücü belgesi gelince ben duruyorum.
E,
Şimdi o işlemleri ben yapacağım. Şimdi onları nasıl yapacağız?
nasıl yapacaksınız? Hemen Zehra Hanım yardımcı olabilir size. E,
Zehra Hanım'a geleceğim ben. Diyeceğim ki sürücü belgesi e, almaya hak kazandım. Ben bu belgeyi nasıl çıkaracağım?
nasıl çıkaracaksınız? Gelirken şöyle bir dosyamız var değil mi Zehra Hanım?
Şimdi Zehra Hanım bize anlatsın.
Ee, Şöyle şunu çıkartayım. Bu sürücü belgesi müracaat formu. Ee, bunlar hepsi hazır bir şekilde geliyor zaten. Sürücü kursu size e, söylüyor. Siz hepsini hazırlayıp getiriyorsunuz. Kimlik fotokopisi, harç yatırıyorsunuz vergi dairesine. Ee, eğitimden sertifikanızı alıyorsunuz. Sabıka kaydınızı alıyorsunuz adliyeden. Sağlık raporunuzu alıyorsunuz.